Merhaba sevgili dostlar. El analizi nasıl yapılır video serimizin ikinci videosunu gece geç saatlerde çekiyorum. Sanırım biraz zaman geçti ilk videonun üstünden ama iki kişi bana ellerini yollamışlar, mail atmışlar. Ee, ben de onların eli üzerinden yine genel bir yanlış olarak gördüğüm ya da eksiklik olarak gördüğüm ve düzeltilmesi gerektiğini düşündüğüm bir konuya bu iki el üzerinden değinmeye çalışacağım. Hadi başlayalım. Evet, ilk elimiz, hemen şöyle başlangıcı görelim. İlk elimiz burada. Bakın aynı kişinin sağ eli ve sol eli. Bu videonun konusu el analizi yaparken sağ elin ve sol elin farklılıkları. Genel olarak gördüğüm bir yanlışlık var. Sol eli kişinin potansiyelleri olarak düşünülüyor. Sağ elde bu potansiyelleri ne kadar aktif ettiğimiz. Bu bazen işe yarayabilir ama eksik bir bilgi. Neden eksik bir bilgi? Mesela şöyle basit yorumlar görüyorum. Bir sonraki elde hatta daha net olarak gösterelim şöyle. Bakın aynı elin hem güneşte hem de karanlıkta, ışıkta çekilmiş halleri. Hem güneş ışığı bakın net ve karanlıkta telefon ışığıyla çekilmiş hali. Yine diğer el, ikinci elimizde bakın burada. Şimdi bu el üzerinden daha güzel bir e, şey verebilirim bu konuda, örnek verebilirim. Bakın genel olarak şöyle baktığınız zaman akıl çizgisi burada ayrı ve uzun. Hayat ve akıl ayrı. Burada hayat ve akıl birbirlerine yakın, hayat kısa. Mesela burada hayat uzun. Şimdi internet ortamında gördüğüm, kendine hatta uzman diyen kişilerde de e, fark ettiğim bir genel yanılgı. Sen aslında çok fevri biriymişsin ama kendini dizginlemeyi öğrenmişsin. İlginç bir şekilde dinleyicilerde de hemen evet cevabını görüyorum. Yani insanlar manipülasyona mı açıklar, yoksa kendileri hakkında bir şey mi duymak istiyorlar? Ya da daha e, iyi ihtimalle kendimizi hiç tanımıyoruz. Tanımlamaları o yüzden hemen içine girebiliyoruz. Peki bu ne demek olabilir? Yani böyle basit bir yorum. Sen aslında çok detaycıymışsın ama hızlı karar vermeye başlamışsın. Sen aslında çok bağımsız mısın? Böyle dediğim dedik biriymişsin ama sonradan e, işte biraz daha tedbirli, biraz daha e, başkalarını dinleyerek hareket etmeyi öğrenmişsin. Neden buna evet cevabını veriyorlar? Çünkü aslında sol elimiz bizim içsel kimliğimizle alakalı. Sağ elimiz bizim dışsal, kamusal kimliğimizle alakalı. Yani bu benim evden çıktıktan sonraki kimliğim. Bu da benim evimin içindeki kimliğim. Neden kişi evet diyor? Çünkü ikisini de fark ediyor kendinde. İkisini de görüyor muhtemelen. Hayat ve akıl çizgisinin ayrıklığı ne demektir? Yine benzer bir e, genel yanılgı, bağımsız insanlar. Arkadaşlar, bağımsızlık sadece bu çizginin böyle ayrı başlamasından bağımsız dediğim dedik e, olmaz. Ne olabilir? Kişi daha fevri olabilir. Çünkü çizgiler bizim davranış eğilimlerimizi gösterirler. Elin şeklinden bağımsız olarak, parmakların şeklinden bağımsız olarak bunlara yorum yaparsanız internette adınız falcıya çıkabilir. Şimdi şu ele tekrar dönelim. Bu eli aynı şekilde inceleyelim. Sağ el ve sol el bakımından. Diğer eli de aynı şekilde inceleyelim. Ne anlama gelebilir görelim. Bakın burada sol el hayat çizgisi kısayken alttan bir kader çizgisi çıkıyor. Hatta burada bir kader çizgisi daha var. Burada da sağ elde hayat çizgisi daha geniş gidiyor. Daha uzun gidiyor. Muhtemel e, akıl çizgilerine baktığımız zaman da daha fazla boşluk var. Sol elde özellikle. Şimdi bunu nasıl yorumlayabiliriz? Bunu kişinin özellikle yakınlık duyduğu insanlara karşı fazlaca içinde bir şey yapma arzusu, fazlaca çalışma arzusu, belki boş durmaktan hoşlanmıyor. Belki sürekli çalışma arzusu, eve girdiği zaman mesela, belki de evin, evinde oturamıyor ve sürekli iş yapma arzusu içinde geçiriyor kendini. Ama sağ elde daha uzun bir hayat çizgisi kişinin daha sabit bir işi yapabileceğini gösteriyor. Daha güvenli bir sosyal kimlik oluşturabilir. Ama iç dünyasında güvensiz. Evine geldiği zaman belki de o güvensizlikler daha fazla kendini gösteriyor. Aynı zamanda kişinin serçe parmağının küçük olması, kısa olması ve çok fazla aşağıdan başlaması bu güvensizlik durumunu daha da belirginleştiriyor, daha da netleştiriyor. Yine elle alakalı çok uzun konuşabiliriz ama konumuz e, kişinin güvenlik algısı. Bakın sağ elde hayat çizgisi çok uzun bir şekilde devam ederken sol elde kırılıyor ve aşağıya doğru devam ediyor. Demek ki kendimi özel alanımda güvensiz hissediyorum.
Ama mecburen dış dünyada istikrarlı, güvenli bir kariyer oluşturmaya çalışıyorum. Belki de istikrarlı bir hayat tarzı oluşturmaya çalışıyorum. Ama nereye kadar? Bu güvensizlikle bunu nasıl başarabilirim? Yine bu ele baktığımız zaman benzer şekilde bakın, e, kalp çizgileri de farklı. Yine serçe parmakları kısa, hatta biraz da e, kırık. Bunun anlamını kitapta vermiştim. E, kitaptan okuyabilirsiniz. Burada da bakın sol elde tam tersi uzun bir akıl çiz-, şey, hayat çizgisi varken sağ elde daha kısa bir hayat çizgisi var. Demek ki bu kişi için de güvenli alan evi. Yani özel alanımda güvendeyim, kendimim, rahatım ama dışarıya çıkmak, belki çalışmak, belki insanlar sosyalleşmek daha güvensiz geliyor olabilir. Belki iş kurmak, belki bir istikrarlı bir iş hayatı kurmak bu kişi için daha zor olabilir. Daha güvensiz olabilir. Belki sürekli iş değiştiriyor. Yani bu e, videonun amacı özellikle eğitim alan arkadaşlar, kendilerini bu alanlarda geliştiren arkadaşların faydasına olması içindir. O yüzden kısa tutmaya çalışıyorum. Bu sol el sağ el mevzusunu katıldığım yayınlarda da çok fazla e, söylemeye çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Sol elimiz bizim pijamalarımızı giyerek, ayaklarımızı uzatarak oturabildiğimiz herkesin yanındaki ve her yerdeki kimliğimizdir. Yani illa bu evin içi olmak zorunda değil. İş yerinde de aile işi yapıyorsak o zaman orada da sol elimizi gösteririz insanlara. Sol el bizim içsel kişiliğimiz, özel kişiliğimiz. Sağ el bizim daha çok takım elbisemizi giydiğimizde ya da ilk kez bir ortama girdiğimizde ya da e, iş elbiselerimizi giydiğimizde, dışarıya çıktığımızda, pazara gittiğimizde, markete gittiğimizde insanlara, tanımadığımız insanlara gösterdiğimiz kimliğimiz. O da bizim sağ elimiz. Tanımadığımız ya da çok yakınlık kurmadığımız insanlara sağ elimizi gösteririz. Velev ki o kişiler bizim evimize gelsin, misafirimiz olsun. Yine sağ elimizi gösteririz. Ama eşofmanlarımızı giyip ayaklarımızı uzatabildiğimiz her yerde sol elimizi gösteririz. Lütfen e, bana mail atın. Sonraki videolarda kullanılmak için ellerinizi atın. Onları da yine e, videolarda konuşalım. Sorularınız varsa onların altına yazın lütfen. Maillerinizin altına yazın. Mail videonun altındaki açıklama kısmında görebilirsiniz. Yine yorumlardan sorularınızı atabilirsiniz. Bir videoda soru cevap yapmayı düşünüyorum. Ne kadar çok soru olursa video o kadar uzun olacaktır. Şimdiden dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.